Sen git, sen git anneciğim, azıcık seveyim hadi sonra senin ol. Bak dur. Kaç! Kaç git! Git hadi.
Çilek gel anne. Sevsin.
<laughs>
Yok bir şey seviyor anne.
Allah gözlerini severim senin, o gözlerini. Annelerin ağzına benziyor ağızları, kırmızı kırmızı.
Benimki hangisi kız? Şu mu?
Ya git <laughs> hemen sarılıyorsun ya.
Seninki yok ki baba orada. Var mı seninki?
He.
Anne tıslıyor.
Ha, dövdüm. Annenizi dövdüm.
Bizim oturuyor, öyle oturuyor.
Bak yine geliyor bak.
He.
Dövdüm yine geliyor.
Anne işte anne.
Gel.
Seninki şu.
Ha bak. Dövme diyor, görüyor musun?
Al.
Ya, ya gördün değil mi?
Hı.
Bunlar benimkiler.
Hı. Gel.
Ha.
Bunlar da seninkiler.
Ha. Al şunlar senin.
Bak sana geliyor bu.
He, dedeye gidiyor dede.
Dedeye gidiyor el öpmeye.
<laughs>
Benim kızım benim.
Oy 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 gidiyor hali gidiyor.
Ben seni döver miyim kız?
Artık yürüyor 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 yürüyor. Pamuk pamuk.
Bunlar mı seninki?
Onlar senin.
Artık pamuk.
Ha?
Ay.
Senin onlar.
Benim şu.
O benim. Ezan okunacak şimdi.
Hocam bağırıyor.
Oy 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 sen de annesin sen de annesin, ben anneyi severim anneyi.
Benimki yok okumuyor.
Telefonun sessiz değil de.
Anneyi severim ben anneyi.
Tamam.
Bak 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 bak.
Çileği bir al anne yürüsün ya. Ne güzel yürüyor.
Ya alıştılar bak yürümeye artık. Şu biraz.
Nasıl yürüyor anne Dindar?
<laughs> Yapma. Hayır.
Sana ne diyor?
Şşt.
Anne nasıl yürüyor?
He.
Bırak bırak.
Halıda yürüyemiyorlar da şurada güzel yürüyorlar.
Ya buradan gitti oraya.
He. Şişko.
Türkiye'nin ilk ve tek akıllı deterjanı Peros, bol granül enzim teknolojisiyle her yıkamada
Bak geliyor bak.
Gel.
tertemiz yapar,
Allah geliyor.
Ben sevgilimi hiç çekmedim. Çekeyim sevgilimi.
Sevgilini çek.
Hiç telefon etmiyorum.
Ben mi?
He.
Ben kimseye etmiyorum.
Unuttular bizi, unuttular. Gidecekler ya galiba, unuttular.
Valla biz sizden önce gidecek. Biz de daha uzaklara gidecek.
Hı. Nasıl bakıyor kolay kolay.
Siz Polatlı'ya gidiyorsunuz. Biz de nereye gidiyoruz?
Hayır. Kız. <laughs>
<laughs>
Kaçtı.
Şerefsiz bak.
Şu benim en sevdiğim, gel buraya.
Kıvrakçana götürüyor ya.
Bak hepsini tek tek götürdüm.
Şu benim en sevdiğim.
O bir değişik.
He. Bak bak.
Bu çileğe benziyor.
Şeyin üstüne çıkıyor bak.
İşte benzemiyor.
Bu Alex.
Şu anne, annenin kılları hep.
Tabii de benziyor be.
Ateşe benziyor bak o.
Bak bu iyi alışmış yürümeye.
O sana geliyor.
Ondan hep ilgileniyoruz ya.
Sen anneanneye mi geliyorsun ya? Sen anneanneye mi geliyorsun ya? Sen gel.
Etkisi yapar.
Benim oğluşum ne yapıyor?
Bu kız mı?
Gözlerin rengine bir bak gözlerin.
İki gri erkek.
Evet ama bunlar değişik.
Bunların ikisi şeyler.
Değişik.
Bu çok şişko.
Değişik. Yerim kutucunu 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 yerim kutucunu.
Minnacık şey.
Hey hey.
Yok sana hayvan yok.
Alsın alsın götürsün.
Yavruların yok.
Bu nereye saklıyor?
Kutusu var içeride.
Evet.
Kutusu var ya, kutuya sokuyor.
Güzel kızım.
Ver kızım ver, koy da götürsün.
Hadi koy da götürsün ha.
Bak neresinden tutuyor bakayım.
Yalıyor yalıyor.
Şimdi götürecek.
Bak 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 nasıl çözdü.
Baba da yaladı biraz.
Oyalıyor. Hadi git. Git hadi.
Work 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 work.
Ayakları açık.
Shimmy yummy work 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 work.
Artık oynan diyor, sevin diyor artık bir şey demiyor.
Buna bak buna, senin nasıl çözdü elini?
O çok iyi yürüyor aynen. Hadi
Senin yüzünden
Gel.
yarışacak gel.
ağzını yüzünü yerim dişler çekilmiyor.
Bak ben dövüyordum, bana dövmediği bana geliyor.
Yürü de.
Yeni de çözdü yürümeyi.
Hadi. Hadi.
Şuna bak ya. Beni dövme diyor biliyor musun?
Tüyleri pamuk gibi.
Nereye gidiyorsun kız?
Ha bu da yürüyor. Miloş. Aşkım.
Bu da rengarenk.
Senin o sarı yüzünü yerim, sarı yüzün değil.
O çileğin aynısı.
Çileğin yüzü beyaz, bunu sarı.
He, bu değişik.
Tamam işte teni benziyor.
Ama kırmızılı annenin ağzı.
Hepsinin öyle beyaz.
He.
Ay pembe.
Satılmış.
Hı.
Telefonu ver de Şakir'i bir arayalım.
Telefon sende diyor.
Ha orada.
Ha, şurada.
Ottiri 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 tittiri ottiri ottiri ottiri
Şu nasıl ağlanıyordu içeride.
Değil mi? He.
Şöyle böyle yapıyor.
Şöyle yatıyor, şöyle yatıyor, esniyor, ağzını neyim açıyor memesini yedi. Oo.
Bak birini attı geldi içeri.
Diyor ya. İkide iki.
Ne yapıyorsun, işiyor musun?
Geldi geldi bak götürecek.
Gelin, dişleri çıkmış bunların.
Hadi al da götür hadi.
Gel bakalım be.
Var mı?
Hadi götür hadi. Hadi.
Bak.
Yok kız.
Aha aha.
Evet.
Aha. Dişleri var.
Üstler.
Bak.
O şirin öldü. Bak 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 şuna bakın.
Ölürüm ağzına.
<laughs>
<laughs> Dedemin nasıl hoşuna gidiyor.
He.
Ne götür hadi yazık, çimdirmesin.
Dur o götürecek. Sen ne yüzünü yerim ya. Yürümeyi mi öğrendin sen?
Çimdirmesin.
Yürümeyi mi öğrendin?
Var ya seni yerim ha.
Dileğim mi bak.
Bakalım dişi var mı?